Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Herkes çok korkunç çok korkunç diyor. Ben inanmıyorum. Hadi bir bakalım nasılmış bu. İlerliyoruz. Sağa baktı, sola bakıyor. İlerliyor. Oğlum böyle bir ormanlık alanda senin ne işi var yani? Sen niye? Macera arı işte ya. Aha. Daha önce hiç oyun oynamadım. Hiç. Hiç sıfır. Hiç izlemedim de. Yani birkaç kere önüme çıktı da. Merak ettim. Bu da gidiyor eve herhalde, yardım istemeye gidiyor. Uzaktan yokluyoruz evi. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Git bari ya, yardım iste. Ne oldu, bir şey mi duydu? Allah. Oh. Bu ormanda bize sopayla vurdu bu yavşak. Bu arada çok küfür edebilirsem kusura bakmayın. Korku oyunlarında böyleyim. <laughs> Ya korktuğum şeylerde falan aşırı refleks atıyorum. Haddinden fazla. He, şimdi bir evde uyandık. Ha, oyunu bana verdi şimdi. Bu fener mi? Aha. Aydınlık oldu. Bu ne? Drop diyor. Space. Ne oluyor şimdi? Burada ne var? Bir şey yok. Bu ne? Tablo. Geldi sopayla kafamıza vurdu yavşak ya. Ay house mos bir şey diyor da ne diyor bilmiyorum. Ne bu oyunun amacı ne şimdi? Aha denek. Gel lan buraya, kafanı kıracağım seni, gel. Gel. Biz herhalde buna vuramıyoruz. Ben onu anladım. Bu ne? Kilitli. Gir gir altına gir. Aha. Bu görüyor mu bizi bunun altında? Gidip bu gerçi dövemiyoruz ki. Nerede lan bu? Kalk. Yürü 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 yürü. Gördü gördü vallahi gördü. Geliyor, gelme abla, gelme abla, gelme. Gelme abla. Aha, aa, ya hiçbir şey yapamazsın. Yatağın altında ya. Aa.
Lan bu örümcek oldu. Al sen kafa. Bunu atamıyorum da. Bu ne saçma bir şey ya. Baga mı girdi? Bu kapı niye kilitli? Gel lan abla. Abla abla. Görüyor mu? Görmüyor. Yukarıda ne var? Yukarıya çıkıyorum. Lan! Lan hem aşağı düştüm öldüm, hem aşağı düşerken kadın double attı. Ben oynamam bu oyunu ya. Ne oluyor? Arabaya binmiş şerefsiz. Senin o elini sikerim bak. Orospu çocuğu. Yavşak ya. Game over. Önümüzü görmüyoruz ki, bir şey görmüyoruz ki. Bu oyun nasıl oynanacak bu şekilde ya? Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.